Yatak odasını beğendiler.
Hı.
O tamam. Düğün yemeği masrafını da paylaşalım diyorlar.
Hı.
200 milyon da oraya ayırsak.
O kadar yetecek mi peki? Kaç kişi olacağız ki?
Bir 100-200 kişi oluruz herhalde.
Aa,
200 kişi mi?
Şaka şaka.
Ha.
ne bileyim Cemal. 15 kişi bizden gelse, 15 de onlardan. Bir 30 kişi oluruz herhalde.
Adam başı 20 desen ona. Toplam hesap 600 milyon eder.
Çay içersiniz değil mi?
Ben alırım kızım.
Yo ben almayayım kızım. Senin şu arkadaşların listesi nerede?
Büfenin üstünde babacığım.
Ozan mı o?
Evet anne.
Hoş geldin oğlum.
Ozan, bu ne hal böyle?
Ozan ne oldu?
Yok bir şey. Düştüm okulda.
Ne biçim düşmek bu?
Ne oldu koluna?
Bir şey değil.
Otur bakayım. Aç. Aç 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 aç.
Önemli bir şey değil.
Nasıl olmuş ya?
Aa!
Hemen et basalım Suzan, derhal alır morluğunu.
Tamam.
Ya o kadar önemli bir şey değil canım. Yarına geçer.
Oğlum sen kavga mı ettin yoksa?
Hayır.
Peki ne bu kolun hali böyle?
Ozan ne oldu? Anlatsana oğlum.
Babası İpek'i okuldan aldı.
Ne?
Aa.
Deli mi bu adam?
Evet deli. Kesinlikle. Kafayı yemiş o herif.
Bana bak yoksa sen...
Evet. İpek'i görmeye evlerine gittim. Babası da oradaydı. Ya özür dileme, konuşmak istedim. O da üstüme yürüdü. İtti beni. Düşünce oldu bu da.
Ben şimdi sorarım o yarmaya. Benim oğlumu hırpalamak neymiş göstereceğim ona.
Cemal'cim.
Suzan şu ceketi getir.
Cemal sakin ol, ne yapacaksın? Gidip adamı mı döveceksin?
O adamla uğraşmaya değmez baba. Bize kızıp İpek'e saldırır o herif.
Peki senin ne işin var orada? Okul köşelerinde koklaşırken yakalandığın yetmiyor. Bir de evine gidiyorsun. Oğlum rahat bıraksana kızı.
İpek'i rahat bırakması gereken biri varsa o da babası. Yüzünden anladım. Vurmuş ona o herif.
Orası öyle ama biz gene de karışamayız. Bir daha İpek'in peşinde dolaşmayacaksın o kadar.